Üsküdar Belediyesi bu Sahil Nevmekan Galeri'de açmış olduğumuz Hoca Ali Rıza sergisi aslında e, Üstad'ın ölüm yıl dönümüne denk getirdik. yirmi Mart tarihini kapsayan ve e, bir dizi etkinliğin de içerisinde yer aldı. İşte mezarı başında kendisini andığımız ve burada bir panelle, e, daha devam edecek panellerle de e, Hoca Ali Rıza'yı aslında genç kuşaklara, genç sanatçılara anlatmak da niyetimiz. Birincisi bu. İkincisi, yaklaşık yüz yıl sonra ölümünden bin dokuz yüz otuzda vefat ediyor. Ölümünden yüz yıl sonra adına ilk kez belki de dünyada az sayıda bu örneğini gördüğümüz bir ön ad olarak, mahlas olarak takılan Üsküdarlı adıyla anılan bir ressam ki Türk sanatında pek görülmemiş bir şey. Üsküdar'la özdeşleşmiş, burayla aslında bütünleşmiş bir sanatçıdan bahsediyoruz. Bütün hayatını burada geçirmiş, doğduktan öldüğü zaman dilimine kadar ve bütün üretimlerini de burada yapmış. Birkaç görevlendirme ile şehir dışına çıktığı dönemlerde saymazsak tamamını burada geçirmiş bir sanatçı. Hoca Ali Rıza kendine özgü bir fırçası olan bir Türk sanatçısı ve Türk sanatında da aslında önemli yeri olan, kendisinden sonra da çok derin izler bırakan, çok sayıda öğrenci yetiştirmiş, Türk sanatına hediye etmiş isimlerden birisi. İşte bunların başında Sami Yetik gelir, Süheyl Ünver gelir. Bu tip isimlerin bütün kişiliğiyle, sanatıyla etkilenmiş bir hoca. Hoca Ali Rıza dediğimizde yine bir Üsküdarlı gibi bir ön ad daha alır. Hocalığıyla. Aslında hocalığı sadece onlara resim öğretmesi değil, kişiliğiyle etkilemesinden de kaynaklanır ki Hoca Ali Rıza sadece sanatıyla değil, kişiliğiyle de müstesna bir isim. Bir yanıyla böyle bir derviş tarafı olan, hayatı çevresiyle paylaşan, bildiklerini çevresiyle paylaşan, elinde olan maddi manevi bütün imkanlarını çevresiyle, öğrencileriyle paylaşan bir isim. Ee, sanatına gelince Hoca Ali Rıza'nın sanatı aslında genellikle peyzajlardan oluşur. Natürmort ve peyzajlardan. Ee, Hoca Ali Rıza'nın peyzajları da o dönem bildiğiniz gibi Batı'da empresyonizmin başlamasıyla açık havada resme, resim yapma e, dürtüsüyle Hoca Ali Rıza da birkaç yabancı e, hocasından almış olduğu dersler neticesinde empresyonist tarzda yapmaya başlıyor ilk başta ama sonrasında bu çok değişiyor. Yani bu yüzden de Türk sanatının babası olarak kabul edilen bir isme dönüşüyor Hoca Ali Rıza.
Bu empresyonizm dışında kendi gözlemi, kendi yeteneği, kendi boyama stiliyle resimlerini yapmaya başlıyor. Bu peyzajların büyük bir çoğunluğu bir etüt gibi hızlı yapılmış resimlerden oluşuyor ama zamanın aslında belgeleri olarak sonrasında adlandırdığımız bir belgesele dönüşmeye başlıyor. Ya beş bin civarında resim yaptığından bahsediliyor ki bunların bir kısmı kara kalem, bir kısmı sulu boya ve bir kısmı da yağlı boya. Ama o dönem her şeyi adeta kayıt altına alır gibi çalışıyor ve çok hızlı çalışıyor. Ee, ki sanırım modernizmin bu yıkıcı etkisini fark etmeye başlıyor. Bütün o doğal çevrenin, doğal güzelliklerin çok yakın bir sürede bozulacağını tahmin etmeye başlıyor. E, bu bir kişisel bir yorum. E, bu tahminle her şeyi belgelemeye başlıyor. Mesela bu belge resimlerine örnek verecek olursam, bir resmi Üsküdar İskelesi ile ilgili biraz daha tepeden yapılmış, oradaki e, Mihrimah Sultan Camii'nin arka tarafındaki yamaçtan yapmış resmini. E, o resimde bin dokuz yüz altı yılında Üsküdar İskelesi'nin o dönemki halini görüyoruz. Oysa bugün hiç alakası yok ki etrafı doldurulmuş ve bugün bir beton yapılaşmaya dönüşmüş bir iskele ama o dönemki işte ahşap ve taş mimari ile yapılmış olan Osmanlı dönemi mimarisini görüyoruz e, Hoca Ali Rıza'nın resminde. Zaten bunu çok fazla resminde de görebiliyoruz. Dönemin Üsküdar evleri, boğaz yapıları, yalıları falan, bunların hepsini Hoca Ali Rıza'nın resmindeki anlatımıyla dönemin mimari özelliklerini görebiliyoruz. Bu belgesel tarafını anlamamızın nedenini sağlayan notlar bırakıyor bize. Bir çatıyı yaparken işte şurası kahverengi tuğlalarla oluşuyordu diye notlarla resimlerini tamamlıyor. Resimle, görselle anlatamadığı yerlerde yazı devreye giriyor. Böyle müstesna bir yeri var aslında Türk sanatında. Katkısı çok fazla. Bu sergide de biz Üsküdar ve daha çok Boğaz temalı altmış beş resmini Kültür Bakanlığı'ndan, onun envanterinden taşıdık buraya. yedi Mayıs'a kadar özellikle genç sanatçıların mutlaka görmesini ve bu resimleri hem zihinsel hem çizgisel etüt etmelerini isterim yani. Bundan da çok mutlu olurum.